Makine üzümlerini sıksın. Ben çayımı içiyorum.
Tabii ki zor oluyordu. Ellerimiz kararıyordu. Saatler ve günler de sürüyordu yani. Çok şey değişti. Kolaylık oldu.
Üzüm sıkma makinesi geldi. İşimiz kolaylaştı. Pratik, her şeyimiz güzel.
<laughs>
Makina ekipman desteklerimizle üzüm ve ceviz üreticilerimiz artık çok daha rahat.
Cevizlerin toplanması, kabukların soyulması oldukça zahmetli bir iştir. 8-10 kişinin bir günde yapacağı işi yaklaşık bir saat gibi bir zamanda makineyle yapabiliyoruz. Makinamızın ürün adresi yaklaşık 180 litre ve saatte 900 ile 1000 kilogram arasında cevizi soyabiliyor.
Bu yıl Gülnar, Mut, Silifke, Aydıncık, Akdeniz, Anamur ve Tarsus bölgesi olmak üzere 10 tane üzüm sıkma makinemizi teslim ettik.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın Sayın Vahap Seçer'in ziraat mühendisi olması nedeniyle çiftçilere, köylülere 10 numara destek veriyor. Ve bu desteğin de devamı gelecek. İnanıyoruz, güveniyoruz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.